Bugün Devrim Mahallesi Zambak Sokak'ta sıcak asfalt serimi çalışmamıza başladık. Bugün aynı gün içerisinde bu bölümü bitirmeyi hedefliyoruz. Bununla birlikte yine aynı şekilde Dicle Caddemize, Kocaeli Parkı'mızın olduğu mevki başta olmak üzere Nusaybin'de sıcak asfalt ihtiyacı bulunan caddelerimizi, sokaklarımıza asfalt serimini yapmak suretiyle Nusaybin'i daha güzel, daha müreffeh yollarla daha yaşanılabilir bir ilçe haline getirmek için mücadelemiz devam ediyor. Tabii burada bu asfalt seriminde desteklerinden dolayı, talimatlarıyla bizleri cesaretlendirmelerinden dolayı Sayın Valimiz Tuncay Akkoyun Beyefendi'ye, kıymetli Genel Sekreterimize, Büyükşehirimizin değerli çalışanlarına, belediyemizin fedakar personellerine ve müdürlerine Nusaybinli hemşehrilerimiz adına şükranlarımı sunuyorum. Gerçekleştirdiğimiz, yaptığımız yolların Nusaybinli kardeşlerimize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Teşekkür ediyorum.